Evet arkadaşlar, Bir Video Bir Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere anlam katacağını düşündüğüm ve sizlerin de yakından ilgiyle merak edip bazılarınızın da üşenmekten açıp okumak istemediği güzel eseri sizlere anlatmak istedim. İlk videomuzda sizlere Süleymaniye Camii tarihini ve özelliklerini derledik. İstanbul, tarihi alanları ile her yıl yüz binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlayan bir tarihi şehirdir. Süleymaniye Camisi İstanbul'un Fatih ilçesinde, başka bir deyişle kültürel mirasın yoğunlaştığı bölgelerden birisi de Tarihi Yarımada'dadır. Tarihi Yarımada üzerinde bulunan farklı millet ve kültürler için oldukça öneme sahip olan yapılardır. Uzaktan bakışıyla ve sahip olduğu özellikleriyle güzel ihtişamlı yapıdır. Bu ihtişamlı yapıyı Mimar Sinan yapmıştır. Bir başka videomuzda Mimar Sinan'dan bahsedeceğiz. Şimdi devam edelim. Cami, Mısır Çarşısı ve Kapalı Çarşı'ya yakınlığı ile dikkat çekmektedir. Osmanlı Devleti döneminde yapılan önemli mimari yapılardan biridir. İnşaatı bin beş yüz elli yılında başlamış olan Süleymaniye Camisi, bin beş yüz elli yedi yılında halka sunulmuştur. Caminin yapım emri bizzat Kanuni Sultan Süleyman tarafından verilmiş. Süleymaniye Camii halk arasında sonsuza kadar yıkılmayacak cami unvanıyla bilinir. Bu unvanı almasının nedeni ise mimari yapının son derece sağlam bir yapı olduğu bizlere gösterilmektedir. Yapı dini açıdan farklı olarak eğitim açısından da önemli bir yere sahiptir. O dönemde külliye görevi görmüş bir yapıdır. Halk arasında kusursuz bir yapı olarak görülse de Mimar Sinan Süleymaniye Camii için kalfalık eseri yorumunda bulunmuştur. Süleymaniye Camii'nde yer alan dört minare kimi kaynaklara göre İstanbul'un fethinden sonra tahta geçen dördüncü padişah olmasından dolayı olduğunu temsil ettiğini düşünürken, kimileri ise dört tane ayrı padişahı temsil ettiğini düşünmektedir. Minareler üzerinde yer alan on şerefe ise Kanuni Sultan Süleyman'ın Osmanlı Devleti'nin onuncu padişah olmasını temsil eder. Camiye ayak basıldığından itibaren kişilere ayrı hava hissettirirken biraz daha süre katlettikçe içeride insanı büyüleyici atmosfer etkisi altına alıyor. İçeride dört tane büyük sütunlar sizleri karşılıyor. Bu sütunlar ise dört farklı bölgeden temin edilmiştir. Bu bölgeler ise Vefa, Topkapı Sarayı, Baalbek Tapınağı, İskenderiye şehridir. Bu bölgelerden gelmesi nedeni ise sütunların ana vatanlarıdır. Süleymaniye Camii klasik Osmanlı mimarisinin en önemli örneklerinden biridir. Yapımından günümüze dek İstanbul'da yüzü aşkın deprem gerçekleşmesine karşın caminin duvarlarında en ufak bir çatlak oluşmamıştır.
Dört fil ayağı üzerine oturan caminin kubbesi elli üç metre yüksekliğinde ve yirmi yedi buçuk metre çapındadır. Ana kubbe Ayasofya'da da görüldüğü gibi iki yarım kubbe ile desteklenmektedir. Kubbe kasnağında otuz iki pencere bulunmaktadır. Cami avlusunun dört köşesinde birer minare bulunmaktadır. Bu minarenin camiye bitişik iki tanesi üçer şerefeli ve yetmiş altı metre yüksekliğindedir. Cami avlusunun kuzey köşesinde son cemaat yeri giriş cephesi duvarının köşesinde bulunan diğer iki minare ise ikişer şerefeli ve elli altı metre yüksekliğindedir. Cami içindeki kandil islerini temizleyecek hava akımına uygun inşa edilmiştir. Yani caminin içinde yağ lambalarından çıkan islerin tek bir noktada toplanmasını sağlayan bir hava akımı yaratacak şekilde inşa edilmiştir. Camiden çıkan isler ana giriş kapısının üzerindeki odada toplanmış ve bu isler mürekkep yapımında kullanılmıştır. Caminin kıble tarafında içinde Kanuni Sultan Süleyman'ın ve eşi Hürrem Sultan'ın da bulunduğu bir hazire mevcuttur. Hazire, külliye, cami, mescit, tekke gibi dini yapıların avlularında yer alan etrafı duvar veya parmaklıklarla çevrili mezarlıklara verilen isimdir. Cami süslemeleri açısından sade bir yapıya sahiptir. Mihrap duvarındaki pencereler vitrayla süslüdür. Mihrabın iki tarafındaki pencereler üzerinde yer alan çinili madalyonlarda ise Fetih Suresi, caminin ana kubbesinin ortasında ise Nur Suresi yazılı bulunmaktadır. Kanuni Sultan Süleyman yaptırdığı caminin bu kadar uzun zamanda yapılmasından gün gelmiş rahatsız olmuş. Yapının neden açılmadığını artık sorup araştırmaya başlamış. Buna sebep sadece Mimar Sinan'ın camiyi açtırmaktaki gecikmesi tek de başına değilmiş. Bunu fırsat bilen fırsatçılar çeşitli dedikodular yapmaya başlamışlar. Şimdiki zaman tabiriyle dalga geçiyorlarmış. Sinan caminin ortasında oturmuş nargile tüttürüyor diyorlarmış. Sonunda Kanuni Sultan Süleyman ani bir kararla Süleymaniye'ye gitmiş. Söylenenlerin doğru olduğunu görünce çok sinirlenmiş. Bu ne iştir diye bağırmış. Fesatlar her dönemde fesatlık ederler ve her dönemde ellerine yüzlerine bulaştırırlar. Kanuni'ye caminin ortasında nargile tüttürüyor diyenlerin görmediği bir şey varmış. Nargilede tömbeki yokmuş. Sadece su varmış. Sinan nargilenin fokurtularını dinleyerek caminin akustiğini ölçüyormuş. Mihraptaki imamın sesini aynı oranda caminin her tarafına nasıl ulaşacağını hesaplıyormuş. Dahası da varmış. Mimar Sinan Anadolu'nun çeşitli yerlerinden altmış beş tane dev turşu küpleri getirmiş. Küplerin içleri boşmuş. Ağızları dışarıya gelecek şekilde kubbenin eteklerini dizdirmiş. Sesi yüzlerce metrekarelik mekanın her köşesine en iyi şekilde yaymayı başarmış. Kanuni Sultan Süleyman gördüklerinden sonra Mimar Sinan'a boşuna sinirlendiğini anlamış.
Mimar Sinan'ın yaptıkları bunlarla sınırlı değil ki. Aklın almadığı olaylar vardır ya hani. Aynen öyle. Süleymaniye'de Koca Sinan'ın yaptıkları aklımızı zorluyor. Mimar Sinan yapının içinde bir de hava koordinatörü inşa etmiş. Elektriğin henüz bulunmadığı o yıllarda Süleymaniye iki yüz yetmiş beş dev kandille aydınlatılıyormuş. Sinan bu kandillerden çıkan is camiye zarar vermesin ve cemaati rahatsız etmesin diye orta kapının üzerine küçük bir odacık yaptırmış. Binanın değişik köşelerini açtığı oyuklardan giren isler bu odada toplanmasını sağlamış. İs odası denilen bu bölmenin içine özel bir nemlendirme sistemi kurmuş. Odada toplanan islerden dönemin en kaliteli mürekkebini damıtmış. Süleymaniye'nin duvarlarında gördüğünüz o muhteşem kalem işleri, yazılar, süslemeler caminin kandillerinden çıkan isten damıtılan o mürekkeple yapılmış. İsin bir odada toplanmasını sağlayan hava akımını içeriye alan oyuklar dışarıya çıkıp o iki oyuktan içeri baktığınızda birinden caminin içinde Allah, diğerinde ise Muhammed yazılı dev levhaları görüyorsunuz. Ayrıca Süleymaniye'nin hangi köşesini, hangi duvarını, hangi açısını ölçerseniz ölçün sayısal olarak karşınızda Allah kelimesinin ve katlarının çıktığını görürsünüz. Bunun yanında minarede ve kubbelerindeki ölçülerde ayrıca pi sayısı veya eğim açısı olan yirmi üç sayısı da çıkıyormuş. Mimar Sinan şaheserini deve kuşu yumurtaları ile süslemiştir. Bu zamana kadar süs olarak nitelendirdiğimiz ve öyle sandığımız deve kuşu yumurtaları meğerse örümceklerin ağ yapmamasını sağlıyormuş. Caminin yedi yıl sürmesi nedeniyle İran Şahı Kanuni'ye elmaslar göndermiş, bu işe Kanuni sinirlenmiş. Bu caminin taşları bu taşlardan daha değerlidir demiş. Taşları Mimar Sinan'a vermiş. Mimar Sinan taşları caminin minaresinde taş olarak kullanmış. Elmasları kullandığı minareye ise Cevahir Minaresi deniliyormuş günümüzde. Klasik dönem özelliklerini gösteren caminin coğrafyaya uyumu, minarelerinin konumu ve oranları dikkate değer farklılığı olarak öne çıkıyormuş. Bu yönüyle batılı mimarların tepeye oturan değil, tepeden yükselen eser tanımlamasıyla İstanbul'daki yeri daha da benimsenmiş. Evet arkadaşlar, size Mimar Sinan ve o zamanki işçiler ile ilgili küçük bir alıntıyı anlatayım. Mimar Sinan caminin kuzey noktasında avlu kapısının üzerindeki medreseyi, işçilerin çalışmalarını, kalfaların işçilere ne şekilde davrandığını izlediği yer olarak kullanırmış. Bir gün bir işçi dikkatini çekiyor, kalaslar kubbeye kadar uzanmış, sırtında bir taş yerden kubbeye taşıyor fakat taşı bırakmadan tekrar yere indiriyor. Aynı taşçı işçi kubbeye çıkıyor, tekrar iniyor. Bunu tekrar tekrar yapıyor. Mimar Sinan bu işçiyi çağırıyor.
Yavrum ne diye böyle yapıyorsun diye soruyor. İşçi de mahcup bir şekilde efendim banyo yapmam icap etti. Sabahleyin kalktığımda banyo imkanı yoktu ve işe başlama saatim de gelmişti. Fakat bu caminin inşasında gusül abdesti alması gereken ancak almadığı halde bir insanın bir taş koymasını istemedim. Aldığım parayı da helal ettirmek için bu taşı taşıyorum diyor. Bunun üzerine Mimar Sinan süratle cami inşası devam ederken Süleymaniye hamamını yaptırıyor ki çalışanlar işçilerinin hamam ihtiyacını acilen gidersinler.